Hepinize bam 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 bam. Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte savaş oyunu oynuyoruz. İsterseniz hemen videomuza başlayalım. Evet arkadaşlar, oyunumuz açılıyor sanırım. Yakışıklı mıyım? Yakışıklı mıyım la? Merhaba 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 merhaba. Neyse arkadaşlar, başlayalım. Ödül aldı, hemen alalım. Aldım. Kapat diyorum. Kapat. Şimdi biz, biz ninja gibi bir şeyiz. Evet, birinci seviyeyiz. Diyoruz ve başlıyoruz. Açılması biraz uzun sürüyor. Açıldı sanırım. Çünkü kırmızı yer doldu. Dosyalar indiriliyor. Dosyalar, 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 dosyalar. Bu tarz videoları daha çok istiyorsanız şuradan kanalıma abone, şuradan like atmayı unutmayın lütfen. Evet, başladı. Gerçekten güzel bir oyun. Ama ben niye vuramadım bu adamı? Çünkü benden. Benim adamım. Onu oynarken kasmıyordu. Bakın gerçekten diyorum, kasmıyordu. Ama şu an oynarken acayip kasıyor, anlamadım. Öldü bu adam. Bu oyun ben gerçekten çok güzel. Bizden bir kişi öldü galiba. Şurada bir bok var. Abi iki kişi var şurada. Abi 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 ölüyoruz abi, öldük ya. Tekrar başladık. Öl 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 öl. Adam öldü be. Tabanca. Ha, tabanca değil bu. Tabanca değil bu. Tabanca. Tamam, tabanca aldık. Öldür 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 öldür. Ananı. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Öl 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 öl. Ya silah. Ha tamam. Baba ölmemiş. Ölmüş. Öl öl. Ben ateş etmiyorum. Kendiliğinden ölüyor, ölüyor adamlar. Arkalardan bulunuyorum ki onlara taktik yapayım. Mesela bakın burada bir tane bok var. Ve öldük.
Şuralardan gidiyorum, arkalardan dolaşacağım. Şu çok Han kanalın Han kanalın logosuna çok benziyor şu bakın. Lan lan Mobizen'i alamıyorum. Mobizen'i alamıyorum. Kapatamıyorum Mobizen logosunu. Neyse. Ananı. Ananı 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 ananı. Tamam öldü o öldü, tamam öldü o. Burada bir tane düşman var. Öldürme beni, öldürme beni, öldüreceğim seni. Nerede o? Göt veren. Gel lan buraya. Göt veren bir öldü. Şurada iki kişi daha vardı. Şurada öldürelim. Şikayet ediyoruz, ben anlamadım ya. <coughs> Oha. Pompalı aldık. O bizim adammış, pardon. Bam. Ölmedi lan. Şurada da öldürebilir miyim? Bam. Tek. Tek attı lan. Bu arada iki dakikamız kaldı. Onu da söyleyeyim. Nerede o? Nerede o? Nereden geçti lan o? Pompalı, pompalı, pompalı şov, pompalı şov. Hayır, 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 pompalı şov. Oha! Şayet. Şuradan sinsi sinsi bir şekilde gidiyorum. Şeye çok benziyor. Standoff ikiye çok benziyor. Ama grafiği kötü. Aslında kötü değil. Grafiği güzel. Minecraft gibi öyle. Sen benim kankamı nasıl öldürürsün lan? Deyip öldürmem. Düşman sandım. Vallahi amına düşman sandım. Soru cevap videosu gelebilir bu arada. Ver silahını bana. Düşman sandım. Savaş sonuna bir dakika kaldı. Tamam. Biraz abicim yazıyor zaten üstte. Bu arada bu videodan sonra daha farklı videolar da gelecek. Lütfen bu videomu izlemeyi, beğenmeyi unutmayın.
Aa, bir tane Vedat öldü orada. Bu bizden. Bu bizden beyler. Beyler bu bizden beyler. Beyler beyler beyler. Savaş sonunda otuz saniye kaldı. Kim yeniyor şu an? Ben hangi takım olduğumu bilmiyorum. Ben kırmızılarım sanırım. Ben kırmızılarım evet. A K K K K K K K K K A K K K K K K K öldürdüm. A K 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 K. Kim, kim ben kimden duydum lan bu lafı? H K K K. Kim söylüyor böyle H K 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 K. İlerleyemedim amına. H K K K zafer. Tebrikler diyor ve üç yıldızımızı kapıyoruz arkadaşlar. Kaçıncı oldum? Kaçıncı olduğuma bakamadım ya. Ödül al. Uuu dolar. Dolar çok iyi. Beni yeden. Mobilya şimdi alabiliyorum baksanıza. Bakın bu arada izlemeye şey yapmaya alınca mobilini çekmeye alınca video kalitesi düşüyor. Oyunun kalitesi düşüyor. Skyline var bir de. Skyline alalım o zaman. Skyline. O para para karşılığı. Para karşılığında bir şey yapmam. Bu silahı değiştirem yok mu ya? Skyline alalım. Ama alamıyoruz, o da paralı. Gerçek paralı. A K kırk yedi. A K R yok mu lan? M kırk yedi. Şey yok mu ya? Neydi o? Ya Skyline varsa M yirmi dört de olması lazım. Bu ne mesela? Bu ne? P doksan ne? Sik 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 sik. Tövbe tövbe. A K kırk yedi güzel aslında. Güzel silah. yirminci seviyeye geçince açabilirsin diyor. Aha A K kırk yedi mi aldık lan? Yok. Ne? Genel. Pompalı. Ya pompalı güzel ama bu kötü. Ne ki bu? Bak bu silah çok iyi. M yirmi dörte bak, M yirmi dört. M yirmi dört bu. M dört mü lan? M yirmi dört bu değil ya. M dört yüz on altı alacağım ben.
M dört yüz on altı. P U B G'deki bütün silahları almışlar. Ha, M yirmi dört bakın. Ama M yirmi dört bu M yirmi dört değil. Benim bildiğim M yirmi dört bu değil yani şu anda. Scar yirmi bu ne lan? Scar yirmi. Hadi bir daha oynayalım. Çilli de horozlu. Bakın şu an kasmıyor. Bu kasmamış hali. Isınma oyuncuları. Pa, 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 pa. Öl, öl, geber, geber. Geber. Telefonum standoff kaldırsaydı yüzde yüz oynardım standoff. Standoff çok güzel bir oyun standoff. Standoff'a bayılıyorum yani. Bayılıyorum, öyle böyle bir değil. P U B G, P U B G videosu gelebilir. P U B G gelir. Muhtemelen gelir. Ama muhtemelen yani gelir demiyorum bakın. Muhtemelen belki gelir. Bunlar bizim adamlar. Tamam tamam tamam. Teke tek yok. Teke tek gelin lan. Teke tek gelin amına. Ta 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 ta. Popro'yu bu arada yanlış yazdım. O yüzden kızmayın bana. Bu arada görevlerinizi de yapacağım. Verdiğiniz shorts'ta verdiğiniz görevleri yapacağım hepsini. Hepsini dediğim. İki tane, üç tane seçtim kendime. Onları üç, üçünü yapacağım. Size söz veriyorum. Yapacağım. Mesela şunu da gebertelim. <coughs> Şuradan bir adam çıkacak bak izleyin. Allah Allah çıkmadı. Çünkü öldürdüler. Piyo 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 piyo. Piyo, piyo, piyo. Öldür öldür. Ah be. Yüzde on kaldı canı ya. Canı yüzde on kalmıştı ya. Ölüm asisti ne amına. Hehehe. Hepsini geberttik.
Oha, hepsini geberttim Allah. Ananı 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 vurma vurma vurma. Vurma vurma vurma. Vurma. Ah anasını. X-Men mi? Çaylak. seksen dört atacak, imkansız, öldüremezdim. Ama ben bir plan kurdum. Onların base'ine basacağım. Direkt base'ine gireceğim. Şurada iki tane salak var. Aa, salak dedim, adam beni öldürdü amına. Keşke Skyline olsaydı. Skyline olsaydı güzel olurdu. Pat. An ön amına. Öl. Vallahi ben ilk, ilk defa oynuyorum bu oyunu, hiç oynamadım daha önce. Eğitimini yaptım sadece. Eğitimi eğitti yani, gösterdi oyunu. Bir gösterince oynadım bir kere, oynattı. O, o da oynatmadı. Sadece ateş ettirdi, o kadar. Hiç oynatmadı daha önce. Oynamadım ama çok iyi oynuyorum. Yani şu an on altıyız. Ay otuz ikiyiz. Ben kaçıncıyım? Ben ikinciyim şu an. Şey tablosunda. Tam şey gibi böyle ya. Roblox kapandı ya. Roblox'ta bir tane oyun vardı. Unuttum adını şimdi. Unuttum onun adını. Aynı oyuna benziyor ve birinciyiz. Birinciyim şu anda. Öldürmede. En çok öldüren kişilerde birinciyiz. Her şeyde birinciyim ben. Her şeyde. Aa, birinciliğimi almadı benden. Vermem ki, vermem ki, vermem ki. Vermem ki. En çok ben öldüreceğim. Şu an beni çok takip eden birisi var. Gördüğünüz üzere. Öl lan artık. Orada birini gördüm, orada birini gördüm, orada birini gördüm. Pa, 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 pa. Sen benim pampamı öldüremezsin. Sen benim pampamı öldüremezsin ya buraya, seni öldüreceğim özellikle. Sen benim pampamı öldürmeye çalıştın, pampamı. Sen de benim pampalarımı öldürmeye çalıştın. Ay öldüm. Benim pampamı öldürmeye çalıştı. İşte bunu öldürdüm. Aha. otuz saniye kaldı ve zafer geliyor galiba. Yani çok pis geliyor zafer. kırk beşe yirmi ikiye. Aga bu ne lan? kırk beşe yirmi iki ne lan kırk beş? Onlar burada doğuyor. Ta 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 tarayacağım buradan doğduğunda.
Onlar var ya bizim base'e yaklaşamıyor bile. Öyle böyle değil. Korumalıyız. Çok güçlüyüz. Base'e yaklaşamıyor bile. Neyse. Bakın zafer aldık. Üç yıldızımızı aldık. Devam. Vatan intikamı. Birinciyiz. Oh yeah. Birinciyiz. Oh yeah. Mini'den. <sighs> Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bu tarz videolardan bir dakika. Bu tarz videolardan daha çok istiyorsanız ve daha çok gelmesini istiyorsanız şuradan kanalıma abone olup şuradan like atıp şuradan da diğer çıkan videolarıma girip kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Yorum yapın ve bye bye.